Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arena oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Lan bu ne? Kim bana bunu elime verdi? Aa şeyde kalmış. Arkadaşlar bu şeyi ben kullanmıyorum yoksa.
First point for the red team.
Söyleyeyim. Arkadaşlarım orada kaldı.
Nice shot.
Arkadaşlar. Bir saniye. Sizi şuraya koyacağım. Özür dilerim arkadaşlar. Bu sizin yani oynamam için. Yoksa arkadaşlar ben size kırar mıyım? Abi bak ya <laughs> duvarlıyım. Nasıl ben anlamadım. Neyse M4'ümüze geçelim biz. Body yedi. Bayağı bir yedi. Hadi bakayım yat aşağı. Arkadaşlar bu arada böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup tümünü açmanız yeter. Bu ne oğlum? Lan! Lan! Bakın arkadaşlar gördünüz. Abi bunda ne var bende? Aa bak yok. Arkadaşlar. Ben bilirim bu iş kardeş. Aslan. Aslan parçası. Karda oynayalım mı? Kar. Hadi bakayım kar oynayalım. Kar 98 yani yanlış anlamayın. Yani. Anam. Abi bak biri gitti, diğeri geldi.
Killing spree for the red team.
Bir saniye abi. Burada ana bak şimdi bak geldi. Evet arkadaşlar aldık bunu da. Ana abi orada da pusma. Aldılar. Abi bak şimdi. İtme. İtme, itme, niye itiyorsun? 4 numara arkadaşlar beni itti gördünüz. Yoksa ben gitmeyecektim öyle. <gasps> Bombayı düzgün atmayı unuttuk neyse. Sıfır sıkıntı. Şimdi bomba mı gidiyor? Arkadaşlar. Destek. Böyle. Şimdi şöyle.
The red team is in the lead.
Nasıl abi ben öldü diye bıraktım. Arkalıyorlar ha. Arkadaşlar şöyle yapmayacağım. Ben de işte abi bak ya. Arkadaşlar bu arada size böyle videolar çıkartmak için çok uğraşıyorum. Bir like atıp abone olun. Pusma kardeşim ortada yani. Adam yani. Abi oha her taraftan sıkıyorlar arkadaşlar. Bu arada ciddiyim.
Killing spree for the red team.
Al lan sana bombe. Al sana bombe. Al sana bombe. Kankam bak çıkacaksın oradan. Bir. Al onu. Ya kankam işte böyle pusmayın. Ya bak arkalama abi, görüyorsunuz benim. İşte abi oynamayı bilmiyorlar, bizi arkalıyorlar.
Be careful! You're losing the game.
Biz de ölüyoruz.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yani oradan bir çık artık. Yani oradan bir çık artık.
Killing spree for the red team.
Ya abi bu nedir pusmak abi ya? Hakkımızı yiyorsunuz. Al işte al ya.
Killing spree.
Ya pinge bak abi. Ya %100 ping nasıl? Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Adamlar hile galiba. Abi bu ne? Ya bu oynamayı bilmiyorsanız biz ne yapalım? Niye duvar yapıyorsunuz ya? Bıktım bu duvarcılardan ya. Duvarı sikiyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Adamlar ne yapıyor ya?
Onu bin kez alırım amına kodum.
Ya abi canı bir. Aa, bak. Arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Abi. Onlara bak. Ya.
Ben bak. Saldım ya.
Evet arkadaşlar.
Bir like bir de kırmızı ama.
Arkadaşlar.
The red team is in the lead.
Abi nasıl alıyor görüyorsunuz mu? Bir dakika ben buna kar 98 çekmek istiyorum. Bir saniye. Ben bu arada 2 dakika burada dururum. Gideyim. Çünkü görüyorsunuz. Abi. Abi. Ya bak ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir şey yapmıyorum. Adamlar. İşte.
Böyle oynanmaz ki. Şimdi böyle oynarsa oynama, sil bu oyunu. Bak kardeşim görüyorsunuz. Ben tuşa basıyorum ama ya böyle bir ping var burada şu anda. Bak bak. Gördünüz mü? Chat kap. Gören olduysa söyler mi? Arkadaşlar olanları siz de görüyor musunuz? Ya benim çok kötü internetim çekiyor. Hayır 68 ping. Abi imkansız. İmkansız. Tek dediğim şey imkansız. Abi oha. Pingime bak, adam ışınlandı. Arkadaşlar ben bu oyunu bırakırım. Eğer hileyseler ben bu oyunu bırakırım. Yani abi bak bir leşim var abi. Nasıl ben hiçbirini alamadım ki?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Adamlar bak ya hile. Onu diyeyim. Ya da ben bir şey demeyeyim. Bak bak ya arkalama. Canıma bak. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi!
The red team is about to win.
Canıma değsin. Arkadaşlar bu arada dalga geçmek yok. Abi. Yani ben ne yapayım, adamlar beni vuruyor. Bak bak. Oğlum bana niye geliyorsun? Kardeşim bana niye geliyorsun? Orada o kadar adam var. Bizim adamlar ya yardırıyor diyecektim.
Ölme ölme. Öldük. Sare.
Ya bak sus sen sus. Arkadaşlar misafirimiz yanımdaki arkadaş. YouTube bir misafirimiz, onu konuşturmuyorum. Rahatsız olursunuz diye. Adamı gördünüz mü? Şimdi ben buna ne diyeyim?
Amına.
Işınlandı. Abi ışınlanma ya. İşte bak bunu sevmiyorum. Neyse. Bak UMP değiliz. Her videoda UMP olmak zorunda değiliz. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye bekler misiniz? Ya bak sonuncuyum abi. Tabii ya. Adam deli ya. Anam. Oyundan düşmüşüm. Bir şey bastık herhalde yanlış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanız bizim için yeter ve tümünü açmayı unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Nasıl kapanıyordu? Buran arkadaşlar buldum.